Merhabalar, bugün pratik Hes kodu alma uygulamasıyla on saniyede nasıl Hes kodu alınır onu göstereceğim. T C numaramı giriyorum. Kimlik seri numaramın son dört hanesini girip Hes kodunu al dediğimde sadece bekliyorum. Şu an mesaj gönderildi ve Hes kodu geldi gördüğünüz gibi. İstersem kopyalarım, şu anda kopyaladım. İstersen kaydederim. Ee, kendi ismimle kaydediyorum. Hes kodunu kaydet dedim. Şurada altta isterseniz Hes kodlarını gösterebilirsiniz. Gördüğünüz gibi kaydettiğim Hes kodu burada duruyor. İster kopyalarım, ister şöyle Q R kodunu gösteririm eğer lazım ise. Gördüğünüz gibi. İster U R L'e giderim, paylaşırım istersem. Şu an paylaşabiliyorum. Kopyalarım, istersem de silerim. Gördüğünüz gibi bu kadar pratik ve basit.